Merhabalar, bu videodaki konumuz patates. Patates, bilimsel adıyla Solanum tuberosum, patlıcangiller familyasına ait, nişasta açısından zengin ve dünya genelinde yaygın olarak tüketilen bir sebzedir. Patatesin kökeni, Güney Amerika'nın And Dağları'na dayanır. İlk olarak yaklaşık sekiz bin ila beş bin yıl önce Peru ve kuzeybatı Bolivya'da yetiştirildiği düşünülmektedir. And Dağları'nın yerli halkları, bu sebzeyi tarımsal ve gastronomik kültürlerinin bir parçası haline getirmişlerdi. İspanyol kaşifler, on altıncı yüzyılın ortalarında patatesi Avrupa'ya getirdiler. Başlangıçta patates, hem lezzeti hem de sağlık üzerindeki olası olumsuz etkileri nedeniyle şüpheyle karşılandı. Avrupa'da birçok insan, patatesin zehirli olduğuna inanıyordu çünkü bitkinin yeşil kısımları ve meyveleri toksik alkaloidler içeriyordu. Ancak, zamanla bu yanlış anlaşılmalar giderildi. Patatesin, özellikle düşük gelirli toplumlar için önemli bir gıda kaynağı haline gelmesi, Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde hızlı bir şekilde yayılmasını sağladı. Özellikle İrlanda, patatesin tarihindeki önemli duraklardan biridir. on sekizinci yüzyılın sonlarında ve on dokuzuncu yüzyılın başlarında İrlanda'da patates, temel gıda maddesi haline geldi. Bu, ülkenin nemli iklimi ve verimli toprakları ile birleştiğinde, patatesin hızla yayılmasına ve nüfusun büyük bir kısmının beslenmesinde temel bir rol oynamasına neden oldu. Ancak, bin sekiz yüz kırklarda patates mildiyösü adı verilen bir bitki hastalığı, İrlanda'da büyük bir kıtlığa neden oldu. Büyük İrlanda kıtlığı olarak bilinen bu dönem, milyonlarca insanın ölümüne ve kitlesel göçlere yol açtı. Bu olay, patatesin hem olumlu hem de olumsuz yönlerini gözler önüne serdi. Patates, besleyici değeri yüksek bir bitkidir. İçerdiği vitaminler, mineraller ve özellikle C vitamini, B altı vitamini ve potasyum sayesinde sağlıklı bir diyetin parçası olabilir. Ayrıca, lif içeriği sayesinde sindirim sağlığına da katkıda bulunur. Patatesin pişirme yöntemleri de oldukça çeşitlidir. Haşlanabilir, kızartılabilir, fırınlanabilir ve hatta cips yapımında kullanılabilir. Bu çeşitlilik, patatesi dünya mutfaklarının vazgeçilmez bir parçası haline getirmiştir. Modern tarımda, patates dünya genelinde birçok ülkenin tarımsal ekonomisinde önemli bir rol oynar. Çin, Hindistan, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkeler, büyük miktarlarda patates üretirler.
Patates hem taze olarak tüketilir, hem de endüstriyel işleme tabi tutularak çeşitli ürünlere dönüştürülür. Patates püresi, patates cipsi, patates unu ve patates nişastası gibi ürünler, global gıda endüstrisinde yaygın olarak kullanılır. Ayrıca, patates, biyoyakıt üretiminde de potansiyel bir hammadde olarak değerlendirilir. Patatesin tarımsal üretimi, çeşitli iklim koşullarına uyum sağlama yeteneği sayesinde dünya genelinde yaygın olarak gerçekleştirilir. Yetiştirilmesi görece kolaydır ve yüksek verimlilik sunar. Bu özellikleri, patatesi sürdürülebilir gıda üretimi için değerli kılar. Ayrıca, genetik çeşitliliği ve biyoteknolojik gelişmeler, patatesin hastalıklara ve zararlılara karşı dirençli yeni çeşitlerinin geliştirilmesine olanak tanır.